Merhaba dostlarım, ben Neo. Bugün sizlere kısa bir nostalji videosu hazırlamak istedim. İçimden geldi tamamen. Çok uzun bir video olmayacak. Baştan söyleyeyim, videonun süresine bakıp bu ne ya keşke biraz daha uzun yapsaydın demeyin. Bunlar hakkında konuşursak video iki gün boyunca sürebilir. Bazen eski günleri gerçekten çok özlüyorum lan. Sebebini bilmiyorum. Sanki o günlerde ülke ve insanlar olarak çok daha mutluyduk gibi geliyor. Bilmiyorum, belki de değildik ama biz çocuk olduğumuz için bize öyle geliyordu. Yine belki de bundan on sene sonra, yani şu anki Z kuşağı iki bin yirmi birde hayat çok daha güzeldi diyecekler. Umarım demezler de. Çünkü şu an hiçbir şey güzel değil. Bu videoyu on sene sonra izleyenlere sesleniyorum. Kesinlikle bu dönemde yaşamak istemezdiniz. Umarım aramayız bu günleri. Gerçi büyüklere sorduğumda onlar da o günlerin tadı bir başkaydı diyor da neyse. Bugün sizlere şahsi olarak geri dönmek istediğim yıllara ufak bir yolculuk yaptırmak istiyorum. Muhtemelen oldların gözü yaşlı, biraz daha küçük kardeşler bu ne amık falan diyecekler. Bu videoda Atari salonlarından Misket'e, Cennet Mahallesi dizisinden Metin ikiye kadar her şeyi konuşacağız. Evet, hadi ufak bir nostalji yaşayalım. İlk önce en çok maruz kaldığımız birkaç şarkıyla başlamak istiyorum. Ben çok çok seviyordum bu şarkıları. Elimden geldiğince kısa tutacağım videoyu, yoksa zaten bitiremeyiz. Çok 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 uzar. Birkaç şarkıya bakalım şimdi.
Yar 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 yar, vurma beni derinden.
doksan altmış doksan vücudum var, bak doya doya bitmez tadım var. Kendime arkadaş arıyorum.
Yaşamak sorun oldu, hayallerim kayboldu, keşke doğdu. Bu gece ölümü de hissettim. Kıskanç gözleri mahvettim, ciğerime çektim, köşeme çekildim. Koç kefenin cebi bile boş, güldün çok hoş ya.
Yak bir sigara, dumanına anlat derdini. Hayallerin sana yan çizmiş oğlum, boş koy üzme kendini.
Olamaz olamaz sensiz yarim, kabir azabından beter halim. Acılar bütün derdim, sensiz bir dünyayı neyleyim.
İstanbul'un havası kadar pis bir ciğere sahibim. Şu oturduğum bank kalbin, gözlerimse sahilin. Seyrettim cümlelerden var olan şu denizi. Delisin diyenlere sordum, kim bu aklın faili?
Bu şarkıları internet kafede dinlediğim günleri öyle bir hatırlıyorum ki inanamazsınız. Bütün param zaten benim internet kafe ve Atari'ye gidiyordu. Mahalledeyken de zaten sürekli misket ve taso oynuyorduk. Misket ve taso konusunda bayağı iyi olduğum için hiç kaybetmiyordum. Övünmek gibi olmasın ama bayağı bir kova dolusu misketim, bir çanta dolusu kartım vardı. Bu arada hala böyle kafam estikçe bu şarkıları dinliyorum. Özellikle Cankan ve İsmail Y K'yı sürekli olarak dinliyorum. Zaten bazen yayın başlangıcımıza Cankan veya İsmail Y K koyuyoruz. Tripkolik dinlemiyorum, polemik dinlemiyorum ama Cankan ve İsmail Y K kesinlikle dinliyorum. Hayata Küstüm şarkısını zaten söylemeye gerek bile yok. Fırsat buldukça sürekli dinliyorum. Bunlar dışında sizlere o dönemler izlediğimiz ve muhtemelen her sahnesini ezbere bildiğimiz birkaç diziyi de göstereceğim. Şarkılarda çok fazla olmuyor da bu. Bazen eskiden izlediğim dizilerin birkaç sahnesine denk gelirken kendi kendime şey diyorum. Ya bize neler izletmişler arkadaş. Bakın efendim.
Beni emretmişsiniz büyük cin.
Gel bakalım Cino. Sıfırcı hocanın söyledikleri gibi tembel, başarısız ve beceriksiz birisisin.
Harika.
Ay dur, yapma öyle, yapma. Sadece kıyafetinle değil, davranışlarınla da Mustafa Sandal'a benzemek zorundasın. Şöyle biraz havalı, ağır takıl.
İyi olacak kuaförün menajeri ayağına gelirmiş, öyle değil mi? <laughs>
Öyle mi?
Evet öyle. Evet. Ne diyorsunuz?
Hey aptal kız! Sen neden hep böyle aptal şarkılar söyleyip zıplayarak yürüyorsun bakalım ha?
Bunun aklından zoru var oğlum.
Söylediğim şarkı aptal değil. Ayrıca istersen başka şarkılar da söylerim. Ben bütün şarkıları bilirim.
Özel güçlerimi böyle şeyler için kullanmamam gerekiyor ama... Ben de bir kadınım. Ne olur ne olmaz. İçimde kalmasın.
Oku. Ne yazıyor?
Ferhatlar ve köpekler giremez. Bu ne biçim şaka Pembe abla ya? Biraz ayıp olmuyor mu yani he?
Çok güzeldi ama ya. Gerçekten çok güzeldi. Aşırı şekilde zevkliydi böyle ailecek bunları izlemek. Benim annem babam da seviyordu bunları. Özellikle Cennet Mahallesi'ne zaten bayılıyorduk. En iyi arkadaşım benim en sevdiğim diziydi kesinlikle. Cino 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 diye böyle evin içinde gezdiğim günleri de hatırlıyorum. Bunlar dışında tabii ki Acemi Cadı, Ruhsar, Sıdıka, beşinci Boyut gibi dizileri de unutmamak lazım. beşinci Boyut'u ben çok sevmiyordum. beşinci Boyut'u benim annem çok seviyordu. Aşırı şekilde fanıydı. Yani belki hala da öyle olabilir. Arada sırada izlediğine falan denk geliyorum, söylüyor yani <laughs> şunu izledim diye. Dediğim gibi hepsini anlatmaya kalksak sanırım videoyu iki gün boyunca zaten izlemek zorunda kalırsınız. E, eski günlerde demişken o dönem en çok oynadığım oyunları da söylemeden geçmek tabii ki olmaz. Bu oyunları ikiye ayıracağım. Birincisi sokak oyunları, ikincisi sanal oyunlar. Sokakta genelde herkesin bildiği misket, taso, ne bileyim işte kart oyunları falan oynuyorduk. Aşırı şekilde zevkliydi. Öyle böyle değil. Özellikle misketli çukur kapmaca diye bir oyun vardı. Ya ondan aldığım zevki şu anda hiçbir şeyden almıyorum. Hatta böyle toplansak bu yaşta bile oynayabilirim bu arada. Deseler ki işte gelin oynayalım, gerçekten oynarım. Böyle zevkli bir şey olamaz. Bir kere çok fena annemden dayak yemiştim bunun yüzünden. Oyuna dalmışız ve saat inanılmaz şekilde geç olmuş. Benim annemle arkadaşlarımın annesi bütün gün boyunca bizi aramışlar. Böyle Karagümrük'teydik o zaman. Böyle karşıdan annelerimizin geldiğini vesaire gördük ve hepsi ağlıyordu. Bizi görür görmez ağlamaya başladılar. Tabii annem bir iki tane tokat vurdu böyle neredesin sen diye. Yani o anneler yapıyor ya bazen böyle şeyler. Mesela pazarda kaybolursunuz, sizi döverler. Korkudan hani bir daha bunu <laughs> yapmayın vesaire diye. Bayağı bir ağlamıştı anneler o zaman ya. Böyle karşıdan beş altı kişi geliyor. Bir de bizim mahalle biraz sıkıntılı olduğu için hani o yüzden de ekstra korkmuş olabilirler. Bu konuları daha sonra anlatırım zaten. Gelelim sanal oyunlara. Benim şahsi olarak bir dönem en çok param bu sanal oyunlara gitti. Atari salonundan mesela bizimkiler zorla beni eve getiriyordu ama aşırı eğlenceliydi. Ne yapayım ya. Tam bir Street Fighter ve Metal Slug hastasıydım. Özellikle Metal Slug'u en sevdiğim arkadaşım da Oynarken Kaan'la aldığım zevki hiçbir şeyden almıyordum. İnanılmaz eğlenceliydi. Bayram günü gelirdi mesela, harçlıklar vesaire toplanırdı, giderdik Atari salonuna. Abi yirmi tane jeton ver, otuz tane jeton ver, kalkmazdık onun başından, böyle parmakların kopması gerekiyor oradan kalkman için <laughs> veya işte annenin veya babanın zorla gelip seni eve götürmesi gerekiyor. Başka türlü imkanı yok, kalkamazsın. Kaldıramazlar. Bilgisayar oyunları konusunda en çok aklıma gelen şu anda Half-Life vardı. C S çok oynamıyordum. Half-Life oynuyordum. Gerçi Half-Life'de sanırım C S'nin bir versiyonu da biz Half-Life oynuyorduk. G T A Vice City tabii ki vardı. A T V motor oyunu vardı kral oyunda. Mortal Kombat vardı tabii ki PlayStation oyunları olarak ve Mortal Kombat'ın Shaolin versiyonu, hani böyle bölüm geçmeli versiyonu var ya, ondan bahsediyorum. Birebir V S attığınız değil. Biz kuzenle bu oyunu bitirmek için sanırım dokuz on saat falan oynamıştık PlayStation salonunda ve sonunda da bitirmiştik. Hepsini bitirdik. Ama bilgisayar oyunları konusunda en sevdiğim ve unutamadığım, hatta geçen sene de bir kere yüklemiş olabilirim onu söyleyeyim. Oyun hangisiydi diye soracak olursanız ben Metin ikici taraftaydım. Eskiler bilir zaten, belki şu anda hala öyle bir şey vardır da Metin iki ve Knight Online'cılar diye biz ayrılıyorduk. Birisi Metin iki hastasıydı, birisi Knight Online hastasıydı. Ben Metin ikici taraftaydım. Metin ikiyi de yine aynı şekilde ortaokulda başladım desem, lise sona kadar falan oynadım. Geçen sene de hatta bir iki kere P V P yükledim, yine oynadım. Unutamadığım oyunlardan bir tanesi. Türkistan'ın ilk doksan dokuzlarından bir tanesiyim bu arada ben. Alesta'da oynadım, Tramola'da oynadım, Grifon'da oynadım, Artes mi öyle bir şey orada oynadım. Şu an çok aklıma gelmiyor. Şu an serverlar birleştiği için yeni Metin ikiye başlayanlar belki bilmeyebilirler. Ruh taşı bir buçuk T'ydi, bir buçuk T. Yoktu yani serverda öyle bir şey yoktu. Mesela birisi Edile vardı mesela, Metin iki oynayanlar yine çok iyi bilirler. Edile, Roney, Edge. Roney ve Edge karı kocaydı bu arada. Bayağı bir özeniyorduk tabii çok güçlü oldukları için. Alesta'da oynarken Edile şeye geldiğinde, böyle şehir merkezine geldiğinde herkes etrafında toplanırdı. Herkes aa Edile geldi, Edile geldi diye herkes böyle video programını açardı. Videosunu, fotoğrafını falan çekmeye çalışırdı yan yana, screen falan alırlardı. Şu an bazılarınız ne dediğimi hiç anlamıyor değil mi? Ama bak çok önemli şeyler bunlar. Birisinde böyle artı bir siyah çelik bile olsa, artı bir siyah çelik ya şu an yere atsan kimse almaz, öyle söyleyeyim. Herkes kafayı yiyordu. Aa siyah çelikli adam falan diye. Çok zordu, aşırı zordu. Yani dostlar, uzun lafın kısası benim şu anda random bir şekilde konuştuğumdan dolayı aklıma gelenler bunlar. Sizin de aynı şekilde eskilerden unutamadığınız bir şeyler varsa yorum kısmına yazarsınız. Benim aklımda daha çok şey vardı. Benim için en önemli şeyler sanırım bunlardı ve unutamadığım tabii ki. Kendinize çok çok iyi bakın. Uzatmak istemiyorum. Şu anda mükemmel bir nostalji yaşadım. Kafamı geriye yaslayıp uzanmak istiyorum. Görüşmek üzere.